Bu zamanki süreçte geçtiğimiz dönemde olsun Cumhurbaşkanımıza konfederasyon olarak, muhtarlar olarak ne istediysek arkadaşlar bazı birkaç konu hakkında o da onlarla ilgili de çalışmalar devam ediyor. Ben burada onları uzun uzun şu andaki kazanımlarımızı burada anlatmayacağım. Sizler biliyorsunuz ama daha iyi, daha etkin, verimli bir muhtarlık müessesesi için bütün herkesin çalıştığını bunu bilmenizi isterim. Daire başkanım da burada bizlere bu konuda her zaman zaten destek veriyor. Bu yönde de bu dönem en azından mecliste görüşüp yasallaşmayı istiyoruz Sayın Başkanım. Muhtar Akademisi eğitim sonuçlarının biz muhtarlara hizmetinde olduğumuz vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Tüm Hazirun'a sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Daire Başkanımız, çok değerli vali yardımcılarım, ilimizin çok değerli protokolü, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli köy ve mahalle muhtarlarımız. Ben de hepinizi şahsım ve İl Genel Meclisimiz adına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Yalova Muhtar Akademisi'nin başarılı olmasını, verimli geçmesini diliyorum. Tabii bildiğiniz gibi muhtarlar demokrasimizin kılcal damarları. Cumhurbaşkanımızdan muhtarlara kadar kamu yönetimi sistematiği içerisinde devletimizin aldığı kararların, uygulamaların en uç noktaya ulaşmasında muhtarlarımızın çok önemli bir fonksiyonu var. Umarım bu akademiyle birlikte bu fonksiyonların daha etkin bir biçimde yerine getirilmesine yönelik muhtarlarımızın yetkinlik kazandığı, kendilerini geliştirdikleri ve üstlenmiş oldukları sorumluluğu daha güçlü bir performansla hayata geçirdikleri bir sonuca katkısı olur. Sayın Muhtarımız da konuşmasında ifade etti. İçişleri Bakanlığımız tarafından bir Muhtarlar Kanunu hazırlığı var. Tabii bir yandan da hepinizin malumu muhtarlık müessesesiyle ilgili özellikle ülkemizde canlı bir tartışma da mevcut. Özellikle teknolojinin gelişmesiyle birlikte muhtarlık kurumunun fonksiyonunu yitirdiği ve yeni fonksiyonlar üstlenmesi gerektiği ile ilgili de bir takım çalışmalar var. Daire Başkanımız, Çok değerli vali yardımcılarım, ilimizin çok değerli protokolü, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli köy ve mahalle muhtarlarımız. Ben de hepinizi şahsım ve İl Genel Meclisimiz adına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Yalova Muhtar Akademisi'nin başarılı olmasını, verimli geçmesini diliyorum. Tabii bildiğiniz gibi muhtarlar demokrasimizin kılcal damarları. Cumhurbaşkanımızdan muhtarlara kadar kamu yönetimi sistematiği içerisinde devletimizin aldığı kararların, uygulamaların en uç noktaya ulaşmasında muhtarlarımızın çok önemli bir fonksiyonu var. Umarım bu akademiyle birlikte bu fonksiyonların daha etkin bir biçimde yerine getirilmesine yönelik muhtarlarımızın yetkinlik kazandığı, kendilerini geliştirdikleri ve üstlenmiş oldukları sorumluluğu daha güçlü bir performansla hayata geçirdikleri bir sonuca katkısı olur. Sayın Muhtarımız da konuşmasında ifade etti. İçişleri Bakanlığımız tarafından bir Muhtarlar Kanunu hazırlığı var. Tabii bir yandan da hepinizin malumu muhtarlık müessesesiyle ilgili özellikle ülkemizde canlı bir tartışma da mevcut. Özellikle teknolojinin gelişmesiyle birlikte muhtarlık kurumunun fonksiyonunu yitirdiği ve yeni fonksiyonlar üstlenmesi gerektiği ile ilgili de bir takım çalışmalar var.
Vatandaşların beklentileri her geçen gün artmaktadır. Bu dönüşüm sürecinde yerel yönetimlerin çözüm odaklı ve katılımcı bir yaklaşımla hareket etmesi büyük bir önem taşımaktadır. Muhtarlar Akademisi bu vizyon doğrultusunda tasarlanmış bir eğitim programıdır. Akademimizde muhtarlarımızın görev, yetki ve sorumlulukları, yerel yönetimde şeffaflık ve hesap verilebilirlik, iletişim ve liderlik becerileri, sosyal, hukuki ve psikolojik sorunlara çözüm yolları gibi birçok alanda eğitimler sunulacaktır. Bu eğitimler muhtarlarımızın yalnızca mahalle sakinlerine daha iyi hizmet sunmalarını sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda katılımcı demokrasinin güçlenmesine de önemli katkılar sunacaktır.
Kendilerinin emrinde çalışmaktan büyük bir onur duyduğum sevgili muhtarlarım. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Evet, hepinizi Yalova'da düzenlenen bu Muhtar Akademisi açılışımızda Bir arada olmaktan dolayı duyduğum sevinci ve mutluluğu ifade etmek istiyorum. Bugün burada muhtarlarımızın bilgi ve tecrübelerini, becerilerini arttırmak, mahallelerimiz ve köylerimiz için daha etkin hizmet almalarını sağlamak amacıyla toplandık. Bu akademi birçok önemli konuyu ele alarak muhtarlarımızın görevlerinde daha donanımlı olmalarını hedeflemektedir. Akademi kapsamında ele alacağımız konular şunlar olacak. Kaçak yapı, su kullanımı ve imar konuları. Bu oturumda yapılaşma kurallarının önemi, su kaynaklarının etkin kullanımı ve imar planlaması üzerinde durulacak. İkincisi, tarım arazilerinin korunması, bitkisel ve hayvansal ürünleri destekleme modeli, kırsal kalkınma yatırımları, tarım arazilerinin korunması ve kalkınma yatırımları hakkında bilgi paylaşılacak. Ayrıca engelli ve eski hükümlülere yönelik işkur hibe destekleri, engelli ve eski hükümlülere sunulan hibe destekleri hakkında burada bilgilendirilmeler yapılacak.
Muhtar arkadaşlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Muhtarlar Akademisi'nin açılışında bir araya gelmekten, sizlerle bu onuru yaşamaktan dolayı da çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Her biriniz bulunduğunuz köyün, mahallenin kanaat önderleri olarak vatandaşlarımızın güvenini almış, oyunu almış seçkin insanlarsınız. Dolayısıyla yürütmüş olduğumuz kamu görevlerinde sizler bizim en büyük paydaşımızsınız. Dolayısıyla yürüdüğümüz yol arkadaşlarımızın güçlü olması, aynı yöne bakmamız, aynı dili konuşuyor olmamız bizim için çok önemli. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın da sizlere göstermiş olduğu teveccüh, sizlerin ne kadar önemli olduğuna dair yapmış olduğu, atmış olduğu adımlar ortada. Dolayısıyla biz de Yalova'da İstanbul ve Ankara'dan sonra Muhtarlar Akademisi'ni başlatan sayılı illerden birisi olarak bugün sizlerle bir arada bir açılışı, bir büyük bir adımı gerçekleştirmiş oluyoruz. Biz biliyoruz ki mahallenizde, köyünüzde sorunların çözümünde vatandaşımız önce sizlere geliyor. Önce muhatap olarak sizleri görüyor. Dolayısıyla biz bu yapmış olduğumuz akademiyle, çalışmayla beraber bundan sonraki süreçte sizlerle birlikte olduğumuzu ve hangi alanlarda bizim daha çok sizlere destek vermemiz gerekiyor onları da ölçümlemek, görebilmek ve sizleri gerekli bilgilerle donatabilmek için bu akademiyi başlatmış oluyoruz.